Sağlık ve fitness ailesi. Maydanoz ve limonla C vitamini yükleyip karaciğer detoksunu hızlandırmaya ne dersiniz? Eğer karaciğer yağlanması sizi yavaşlatıyor ve gün içinde enerjinizi düşürüyorsa bu ekşi tatlı tazeleyici smoothie tam size göre. Bu tarifle vücudunuzdaki glutatyon üretimini artırarak adeta bir patlama yaratın, toksinleri vücudunuzdan atın ve enerjinizi yeniden kazanın. Üstelik sadece dört basit malzeme ile iki buçuk dakikada hazır. Vakit kaybetmeden mutfağa geçelim. Siz de deneyin ve anında tazelenin. Bu C vitamini ve antioksidan bombası için ihtiyacınız olanlar çok basit. Öncelikle yarım demet taze maydanoz. Kendisi tam bir detoks gücü, güzelce yıkayıp doğramanız yeterli. Sonra bir adet taze sıkılmış limonun suyu, o ekşi ferahlığı başka hiçbir yerde bulamazsınız. Tatlılık ve kremsi bir kıvam katmak için bir orta boy muz kullanacağız. Son olarak da yarım su bardağı su ekleyerek hidrasyonu tamamlıyoruz. Dilerseniz buz da ekleyerek daha serinletici hale getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu basit ve taze malzemelerle karaciğerinize bilimsel temelli bir detoks armağan edebilirsiniz. Hazır mısınız? Şimdi bu inanılmaz ekşi tatlı içeceği adım adım hazırlayalım. İlk olarak blenderınıza doğradığınız maydanozu ve dilimlediğiniz muzu ekleyin. Muzu dilimlemek blenderın işini kolaylaştıracaktır. İkinci adımda limonu ikiye bölün ve o taze, mis kokulu suyunu blender'a sıkıp dökün. İşte o C vitamini patlamasını hissedeceğiniz an. Üçüncü adımda suyu da ekleyin. Blender'ın kapağını sıkıca kapatın ve yaklaşık kırk saniye boyunca yüksek devirde çalıştırın. Tamamen pürüzsüz, capcanlı yeşil bir tazeleyici içecek elde edene kadar karıştırmaya devam edin. En iyi etki için hemen özellikle sabahları aç karnına tüketmenizi öneririm. Buz katarsanız ekstra ferah olacağını da unutmayın. Peki bu smoothie karaciğerinize neden bu kadar tazeleyici bir etki yapıyor? Bilimsel olarak bakalım. Maydanoz vücudun doğal antioksidanı olan glutatyon üretimini artırır. Bu da karaciğer detoks enzimlerini güçlendirerek özellikle alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması yani N A F L D'nin neden olduğu toksinleri temizlemeye yardımcı olur. Limon ise yüksek C vitamini içeriğiyle güçlü bir antioksidan koruma sağlar, oksidatif stresi azaltır ve karaciğer fonksiyonlarını iyileştirir. Bu ikilinin birleşimi N A F L D için adeta bilimsel bir detoks etkisi yaratır. Detoksunuzu hızlandırmak için bu tarifi haftada dört kez deneyin. Eğer tarifi denerseniz yorumlara tazelendim yazarak bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve yeni taze tarifler için abone olup zili açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, görüşmek üzere.